Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber akvaryum vlogunun kaçıncı bölümü? Dördüncü bölümünü çekeceğiz. Bugün balıklarla alakalı ufak tefek değişikliklerimiz var. Size daha önce hiç göstermediğim lepistes yavrularım var. Ve onların yeni akvaryumu hakkında birkaç bilgi vereceğim. Şimdi arka kameraya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an yeni kurulumunu yaptığım lepistes tankımı görüyorsunuz. Bunlar fil kulak mozaik yavrularım arkadaşlar. Annesi ve babası maalesef hayatını kaybetti. Ben de bu akvaryumu lepisteslerimi koydum. Yavru lepisteslerimi. Eskiden videoları izleyenler bilir, burada transgenetik tetralarım ve gurami balıklarım vardı. Maalesef bir ay evde olamadığım için o balıkları kaybettim. Sadece bir tane Japon balığı ve guramilerin mavi olanı kaldı. Onları da geçici bir süreliğine buraya aldım. Şimdi bu balıkları da yeni evlerine getireceğiz. Gördüğünüz gibi Japon balığımız şurada saklanıyor. Şimdi onları alalım oradan ve yeni evlerine getirelim. Şuradan suyumuzdan alalım. Nasıl olsa bunu kaldıracağız. Şöyle balıklar nerede balıklar? Flash açsam iyi mi olur? Evet, daha iyi olabilir sizler için. İki tane balığımızı koyduk. Çöpçülerim bir tanesi de öldü. Komando olan kaldı sadece. Evet. Yani çok üzücü bir olaydı gerçekten. Uzun süredir beslediğim balıkları kaybetmek beni üzdü. Japon balığı rıfkımızı da aldık. Şunu şurada bırakalım, ben onu alırım sonra. Burada bir yerde. Arkadaşlar balıklarımızı şimdi yeni evlerine doğru getiriyoruz. Burası büyük Oscar'larımın olduğu yer. Şimdiki balıklarımı da koyacağım akvaryum bu. Bu da otuz beş litrelik bir akvaryum. Japon için yeterlidir. Filtresi yok.
Bu arada ileride bir filtre alabilirim, pipo filtre. O gördüğünüz otuz beş litrelik ithal akvaryumda Dolphin kendinden motorlu d-, pipo filtreyi kullanacağım. O şu an kargoda. Gelince onun bir inceleme videosunu da çekeceğim. Şimdi şunların aşılamalarını bir yapalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an balıklarımızın aşılaması yapılıyor. Evet arkadaşlar, balıklarımızın aşılaması bitti. Şimdi gelin bunları akvaryumlarına koyalım. Bunun suyu çok doldu. Biraz şuradan su alsak fena olmaz. Evet. Evet arkadaşlar, balıklarımız yeni evlerine geldiler. İnşallah burada yaşarlar, sıkıntılar olmaz. Şimdi gelin size asıl bomba akvaryumumuzu göstereyim. Oscar'larımız, canavarlarımız ve köpek balıklarımız. Buradaki dekorları biraz sık, biraz aldım buradaki dekorlardan. O içerideki yeni kurduğum akvaryumu yaptım. Koydum daha doğrusu. O akvaryuma da daha güzel planlarım var. Güzel bitkiler almayı planlıyorum oraya. Şu korona biraz bitsin. Oraya da güzel tetraydı, bitkiyi de alacağım. Büyük ihtimalle lepistes yavrularını oradan alıp tetra falan koyacağım. İsterseniz gelin sizinle birlikte besleyelim canavarlarımızı. Şöyle bir dip yemimiz vardı. Bunu internetten almıştım dip yemini. Biraz küçük gelmiş. Biraz daha verelim. Çünkü acıkmışlar bayağı.
Yemek yiyişleri çok hoşuma gidiyor. Bakın şurada birikmiş, onu kim yutacak? Köpek balıklarımız da aşırı derecede büyüdü. Arkadaşlar şu an bunun suyu niye az diyebilirsiniz. Ben yeni su değişimi yapıyordum. Doldurmaya fırsatım olmadı. Yarın doldururum büyük ihtimal bunun suyunu da. Filtresini falan temizledim. Filtresini temizlerken video çekmeyi düşünüyordum ama biraz zor oluyor tek kişi. O filtreyi temizlemek zaten zor. Biraz izleyin. Bizim motozumuz da burada. Kumlarını almışlar. Arkadaşlar bayağı büyüdüler bu arada. Bir ayda bu kadar büyüdüklerini zannetmiyordum. Ben balıklarımı bir aydır görmüyordum. Başka bir yere gitmiştim mecburiyette. Bir ayda büyüdükleri beni şaşırttılar gerçekten. Videomuzun kapanışını yapalım. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşunu ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler.